Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Tyson The Gypsy King Fury ile ilgili haberimiz var. Bildiğiniz gibi Tyson Fury 23 Nisan'da WBC'nin zorunlu rakibi Dillian The Body Snatcher Whyte'la karşılaşacak. Önemli bir karşılaşma ve bu önemli karşılaşmayla ilgili önemli isimlerden de açıklamalar gelmeye başladı. Ben de yetiştiğim yerde bu açıklamaları sizlere aktarmaya gayret gösteriyorum. Eski süper hafif siklet şampiyonlukları yaşamış Ricky Hatton'dan önemli açıklamalar geldi. Ricky Hatton da bir dönemler işte şu anda Josh Taylor'ın sikletindeydi. Emekli oldu. 2012 yılından bugüne kadar da menajerlik ve antrenörlük yapıyor. Tyson Fury'nin eski dostu. Kendi ifadesiyle eski dostum diye hitap ediyor Tyson Fury'ye. Ricky Hatton Tyson Fury için endişeli olduğunu söyledi. Ve Tyson Fury'nin mutlaka Anthony AJ Joshua ile maç yapacağına inanıyor Ricky Hatton. Biliyorsunuz Tyson Fury son dönemlerde emekli olacağını çok fazla dillendirdi. Sürekli emekli olacağıyla ilgili açıklamalar yapıyor ama Ricky Hatton Tyson Fury'nin Anthony Joshua ile mutlaka karşılaşacağına inanıyor. Bu karşılaşmada onun için son derece önemlidir dedi Dillian Whyte karşılaşması. Tabii haberin detayına geçmeden önce bu karşılaşmayla ilgili bazı yeni gelişmeler var. Onları da sizlere aktarmak istedim. Frank Warren, Tyson Fury'nin biliyorsunuz İngiliz menajeri, dün bir açıklamada bulundu. Geçtiğimiz hafta 85 bin bilet satılmıştı. 90 bin oldu bilet satışı ve bu rakamı 100 bine çıkartmak için yerel yetkililerle görüşmeye devam ediyor Frank Warren. Bu karşılaşmayı önemli addeden birçok konular var arkadaşlar. Yani bir kere ilki şu: Big Up England, Lennox Lewis ve Frank Bruno karşılaşmasından bugüne kadar iki İngiliz'in karşı karşıya geldiği en büyük karşılaşma olacaktır. Biliyorsunuz Frank Warren da İngiltere boks tarihinde yapılmış en büyük teklifi yaptı. Dolayısıyla çok önemli bir karşılaşma olacak. Her ne kadar bizim yorumlarda Dillian Whyte böyle hemen alaşağı edilse de aslında profesyoneller hiç öyle düşünmüyor. Tyson Fury'nin de bununla ilgili açıklaması var. Yani tamam şimdi trash talk yapıyor ama dün bir açıklamasına denk geldim mesela. Dedi ki yani ağır siklette dedi her kişi bir tehdittir dedi Tyson Fury. O nedenle Tyson Fury de artık bu işi ciddiye alıyor. Rakibinizi ciddiye alacaksınız. Zaten ilk adım bu. Rakibi hafife alırsanız tamam, trash talklar onlar mutlaka olması gereken şeyler ama rakibinizi ciddiye aldığınızın da sinyallerini vermek durumundasınız. Hemen haberin detayına geçelim değerli arkadaşlar. Ricky Hatton Tyson Fury için endişeleniyor. Hatton, Tyson Fury'nin 23 Nisan'da Dillian Whyte'la yapacağı WBC ünvan maçında Fury için endişeli olduğunu söyledi.
Tyson Fury, Dillian Whyte'la yapacağı karşılaşmayla ilgili planlarını henüz açık etmedi. Savunması son derece başarılı olan eski stiline geri dönüp dönmeyeceği henüz belli değil. Fury'nin Wilder'la yaptığı dövüşlerde son 2 yılda aldığı kiloları kaybetmesi hiç kolay olmayacak. Muhtemelen şu aralar kilo vermeyi bile deniyordur. Hatton, Fury'nin son 4 dövüşünde gördüğümüz gibi Dillian Whyte'ın karşısına eski moda alışılmış şekilde knockout yapmaya çalışırsa bunun Fury için sorun olacağına inanıyor. Yani kırışmaya girmenin Fury için sorun olacağına inanıyor. Fury son dövüşünde Deontay Wilder tarafından 2 kez knockdown oldu. Bu son maçta Fury çok sert sağ direklere maruz kaldı. Orada Fury'yi kurtaran şey Wilder'ın 4. rounddan sonra yakıtının bitmesi oldu. Elbette bu rounddan sonra Wilder'ın atış gücü de buharlaştı. Oldukça kurnaz olan Tyson Fury son zamanlarda basit bir dövüşçüye dönüştü. Avantajlarını kullanmak yerine yakın mesafeden rakipleriyle mücadele eden bir tarzı oldu. Bu da daha fazla vurulmasına neden oluyor. Ricky Hatton, Fury çok daha dikkatli olmalıdır dedi. Fury'nin 23 Nisan'da Whyte'la yapacağı maç öncesinde daha ince göründüğü ve antrenmanlarında daha hareketli görmemiz aslında iyiye işarettir dedi. Yani Fury bazı idman görüntüleri paylaşıyor. Ben de hep bunu söylüyorum. Bunları izlemeyi ben çok seviyorum. Çünkü orada o yaptığı idmanlarla ben bir şeyler çıkartıyorum. Bir şeyler algılamaya çalışıyorum. Rakipler de zaten bu şekilde analiz ediyor kendi rakiplerini. Ve orada tabii ki Tyson Fury'nin fiziği bizim için çok önemli. Yani fizik, çünkü Tyson Fury büyük bir boksör. Ve dolayısıyla sahip olduğu kilo da benim için şahsen çok önemli. Hatton BT Sport Boxing'e yaptığı açıklamalarda Tyson'ın Dillian Whyte'a karşı yapacağı maçta eski stiline mutlaka dönmesi gerektiğini düşünüyorum dedi. Onun, yani Tyson'ın bunları benim söylememe dahi ihtiyacı yok. Hız, yetenek ve hareketlilik açısından Tyson Dillian'dan üstündür. Dillian'ın bu maçta sahip olduğu tek şans Tyson'ın zamanlamasını yakalamak olacaktır. Ve Tyson ilk iki dövüşünde olduğu gibi orada öylece durup yumruk alışverişleri yapmayı tercih ettikçe Dillian'a daha fazla şans vermiş olur dedi. Eğer Dillian size vurursa yatırır. Dillian eğer Tyson'a vurursa ben gerçekten eski dostumun bu ağır darbelerden kıçını ne kadar kurtaracağını merak ediyorum dedi. Deontay Wilder'la yaptığı ilk maçta Fury neredeyse knockout olmuştu. Bu nedenle bir sonraki maçında biraz daha mantıklı oldu. Wilder'ı erken yakaladı ama boksla yaptı. Ayakları yere sağlam basıyordu. Önce onun iğnesini kırdı. Wilder'ın yapması gerekenleri yapmasına izin vermedi.
Bence Fury bu maçta çok daha dikkatli olmalı ve Dillian'a hak ettiği saygıyı göstermelidir. Dillian yumruk atabiliyor dostum dedi. Çok iyi bir eğitim kampı var ve ona tavsiyelerde bulunan yanında çok değerli insanlar var dedi ama o insanlardan bahsetmedi. Bu söylediklerim Tyson'ın Dillian'dan bir mil uzakta kalması anlamına gelmiyor. Tyson zaten şartları lehine çevirme konusunda kendini kanıtladı. Ancak Tyson Dillian'la dişe diş bir mücadeleye girerse tüm avantajlarından vazgeçmiş olur. Bence Dillian Whyte dişe diş mücadeleleri ve hızlı yumrukları seviyor. Ben burada Dillian'a haksızlık etmek istemiyorum ancak Tyson'ın çok daha fazla nitelikleri var dedi. Boyu uzun, uzanma mesafesi var. Bu adam ters gardla düz gard dövüşebiliyor ve boks yapabiliyor. Çok hareketli olabiliyor. Savunmasını ve ipleri kullanmayı çok iyi biliyor dedi Ricky Hatton. Tyson fiziksel olarak yanıyor dedi haberde. Sugar Hill Stewart 2019'da antrenörlüğünü aldığından beridir Fury maçlarında tüm kariyerinde maruz kaldığından daha fazla cezalandırıldığı tartışmasız bir konudur. Fury'nin son maçlarında gereğinden fazla isabet alması belki de onun yaşlanmasından kaynaklanıyor olabilir. Sebep ne olursa olsun Fury son dönemlerde çok fazla isabet aldı. Fury'nin şimdiye kadar olduğundan çok fazla isabet almasının nedeni Stewart'ın 206 santimlik bir boksörü çabuk vazgeçen ve yakın mesafeden atış yapmaya odaklı düz bir boksöre dönüştürmesidir denildi. Tyson Fury'nin eski haline, Stewart'la tanışmadan önceki tarzına geri dönmesi çok daha iyi olur. Fury bunu yapabilecek mi? Şuraya da bir nokta koymak istedim arkadaşlar. Hep şu konuşuluyor. Tyson Fury'nin Vladimir Klitschko gibi bir boksörü yenmesi konuşuluyor. Ama orada Tyson Fury daha gençti. Tyson Fury 112 kiloydu. Şu anda Tyson Fury 125 civarlarında dolanıyor. Dolayısıyla geçtiğimiz gün bir yerden bir yere giriyorum. Bakın işte böyle video da uzun oluyor. Evander the Real Deal Holyfield bir açıklamada bulundu Tyson Fury ile ilgili. Gerçi o Alexander Usyk örneğinden yola çıktı. Bu tarz büyük boksörlerin arkadaşlar hareketlilikleri, gücü, dayanıklılığı, yakıtı çok önemlidir. Bu adamlar gençlik dönemlerinde, yani Tyson Fury'den bahsedelim, Vladimir Klitschko dönemindeki gibi hızlı olamaz. Çünkü bu sahip olduğu stili çok fazla yakıt gerektiren, çok büyük motorlarının olması gereken bir fizik, bir stildir arkadaşlar. Yani aynı şeyler bakın Mike Tyson için de geçerli. Yani kısa boylu boksörler bir kere her zaman çok daha yeteneklidir diyor. Bunu ben demiyorum, Holyfield söylüyor.
Ve bugün Mike Tyson'a da baktığınızda, yani sonuçta rakibinizden bir adım iki adım önde olmak zorundasınız. Bunun için ne olması lazım? Bunun için çok hızlı olmanız lazım. Ama yaş belli bir yere geldiği zaman bunlar sıkıntı olabilir bu tarz bir boksörler için. Yani Teddy Atlas'ın da söylediği gibi sizin bir özelliğiniz var. Siz uzunsunuz. O nedenle ne olacak? Hakim bir tepeye çıkacaksınız. Oradan seri atışlarınızı yapacaksınız. Ama Tyson Fury'nin şu anda sahip olduğu tarzı, şimdi belki birçoğunuz buna diyebilir ki ya Deontay Wilder'a göre bunu geliştirdi. Ben öyle düşünmüyorum. Çünkü eski stilini yapabilmesi için Tyson'ın o eski kondisyonu, o eski kilosunun olması lazım. Bunlar olabilir mi? Hiç aklım kesmiyor. Bu dövüşte de Tyson Fury bana göre yine yeni tarzıyla gelecektir. Çünkü eski tarzıyla burada bir şeyler yapabilecek mi? Bu benim için en büyük merak konusu. Ve bir de bu sağ taraf. Ve Dillian Whyte'ın sol kontrası, kroşesi. Bunlar çok önemli. Bunları Joseph Parker açıklamasında daha detaylı açıklayacağım değerli arkadaşlar. Hatton, bana göre Tyson tüm niteliklerinden vazgeçip dişe diş bir çatışmaya girmeye kalkışırsa bu alenen bir aptallık olur. Çünkü Dillian Whyte'ın da zaten sevdiği ve beklediği şey işte budur dedi. Tyson halen AJ'yi istiyor. Tyson bu maçta son derece alarm halinde olacaktır. Bunun aksi olursa AJ ile yapacağı maç asla olmayacaktır. Fury orada ringde neyle karşı karşıya olacağını iyi biliyor. Bu nedenle orada çok uyanık ve alarm halinde olacaktır. Bu maç çok büyük ve çok tehlikeli bir maçtır dedi. Bu sporda sadece ringde yaptıklarınız değil, ring dışında yaptıklarınız da çok önemlidir. Bazen bir noktada vücudunuz size yeterince alımımı aldım, artık yeter, artık yapamam. Beni ring içinde ve ring dışında bitirdin. İçimde sadece birkaç dövüş kaldı der. İşte vücudunuzun size söyledikleri bunlardır dedi. Bugüne kadar yaşadığı kavgalarla Tyson da şimdi kesinlikle o aşamaya geliyor. Bana göre eski bir arkadaşı olarak Tyson'ın Dillian'a karşı harika bir performans sergileyeceğini ve daha sonra da benim en çok görmek istediğim AJ dövüşünü yapmak için geleceğini diliyorum dedi. Dillian en iyi yaptığı şeyi yapmak zorunda olacak. O harika baskı kuran bir dövüşçüdür. Her zaman her şekilde karşınızda olacaktır. Tyson'ı kendine çekmesi gerektiğini biliyor dedi. Tyson'ın sadece Wilder dövüşlerinde değil, daha önce de birkaç kez sırtının üzerine uzanmasının nedeni rakibin onu kendine çekmesinden kaynaklanıyor. Ve Dillian Whyte Fury'yi savaşa çekmeye çalışacak.
Whyte 23 Nisan'da Fury'yi tıpkı Deontay Wilder ve Otto Wallin maçlarında olduğu gibi rutin olarak aynı şekilde bir dövüşe zorlamaya çalışacaktır. Bu konuda da Whyte'ın sonuna kadar gideceğinden hiç şüphe yoktur. Whyte Fury'yi başarılı bir şekilde içeriye kendine çekebilirse onu yıpratabilir ve knockout için sert bir yumrukla yakalayabilir. Belki de Whyte Fury'yi çetin bir savaşta zorlamaya dahi gerek duymayabilir. Çünkü Fury'nin antrenörü Sugar Hill Stewart, Kronk Gym stilinin herkese uygun bir yaklaşım olduğunu düşünerek Fury'nin saldırgan bir şekilde dövüşmesini isteyebilir. Bu arada tabii ki Sugar Hill Stewart da şu anda İngiltere'ye geldi değerli arkadaşlar. Son dönemlerde Fury 2019'da Sugar Hill'in antrenörlüğünü devraldığından beridir öğrendiği Kronk Gym dövüş yöntemi dışında başka bir antrenman stili bilmiyormuş gibi görünüyor. Ricky Hatton açıklamasının devamında Dillian daha önce de büyük kalabalıklar önünde dövüştü. Evet, bu kez çok daha büyük bir kalabalık olacaktır. Bu durum Dillian için sorun olmayacaktır. O kararlı bir adamdır dedi. Dillian 2,5 yıldan fazladır WBC'nin zorunlu rakibidir. Uzun süreden beridir bu anı bekledi. Halen de bekliyor. Bu süre içerisinde sürekli idman kampında kaldı. Sürekli aç bir boksördür. Tüm bunlar onun nasıl kararlı bir adam olarak geleceğine yetecektir dedi. Çok uzun bir süredir bekledi ve sonunda istediğini aldı. Sinirsel olarak eksiklik hissedeceğini sanmıyorum. Büyük kalabalığın Dillian'ı olumsuz etkileyeceğini de sanmıyorum dedi. Ben Dillian'ın ringde parçalanmak yerine çok daha heyecanlı ve saldırgan olacağını düşünüyorum dedi Ricky Hatton değerli arkadaşlar. Tabii açıklamalar bu yönde. Herkes dilediği gibi tabii ki yorum yapabilir. Ama ben insanlardan, arkadaşlarımızdan şunu özellikle rica ediyorum. Şimdi ben herkesi dinliyorum. Şimdi Ricky Hatton'ın bir kere Eddie Hearn'la bir bağlantısı da var. Hani bir yakınlığı da var. Ama Tyson Fury ile eski bir dostluğu da var. Şimdi buradaki açıklamaları dinledik. Ha, Ricky Hatton burada mantıklı şeyler söylüyor mu? Hiç benim için fark etmiyor, dost veya düşman. Ben herkesi dinliyorum. Açıklamaları alıyorum şöyle. Adamın açıklamalarını beynimin süzgecinden geçiriyorum. Adam yanlış bir şeyler söylemiyor. Ben Tyson Fury'nin Vladimir Klitschko maçındaki haliyle Tyson Fury'yi sevdim. Muhteşem bir karşılaşmaydı. Ama son dönemlerinde Deontay Wilder karşısındaki Tyson Fury. Hani şimdi birçoğunuz diyecek ki ya Wilder'ı işte alt etmek için, Wilder'a üstün gelmek için bu şekilde dövüştü. Ne şekilde dövüştü? Kirli mi dövüştü diyeceğiz buna. O zaman düzgün boks yapacağız arkadaşlar. Yani tartışma olmasın. Tartışmalı olmasın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama Tyson Fury bana göre Dillian Whyte karşılaşmasında da yeni stiliyle gelecektir. Çünkü eski stiliyle Tyson Fury'nin çok fazla gideceğini ben düşünmüyorum. Yani şimdi hayranlar şunu istiyor her zaman, sevdikleri adamın, hayran olduğu boksörün o en mükemmel anını, yani bu adam hani elinde baston olsa bile biz onu öyle görmek istiyoruz. Yani ben de daha önce çünkü bu duyguları yaşadım. Bu adamlar hiç yaşlanmıyorlar, hep öyle kalıyorlar sanki Yunan tanrıları gibi, mitolojide vardır ya, hep öyle düşünüyoruz ama öyle değil, bunlar insan. Dolayısıyla da bu insanlar özellikle de ağır siklette, özellikle de böyle yıpratıcı bir dövüşten sonra arkadaşlar bakın. Bir önceki videomda ben Josh Taylor karşılaşması ile ilgili bir açıklamada bulunduk. Şimdi Josh Taylor'ın performansını sorgulayabilirsiniz. İstediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz ama bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Kemerleri topluyorlar ama bu boksörlerde bir problem oluyor demişti. Çok çok mantıklı bir yorum aslında bu. Neden oluyor? Çünkü aldığı darbelerden dolayı oluyor arkadaşlar. Yani siz ciddi darbeler alırsanız bu ciddi darbeler bir sonraki maçınızda sizi etkiler. Ben söylemiyorum. Bu darbeleri almış ve etkilenmiş ve kaybetmiş adamlar söylüyor. O nedenle bu açıklamaları bizim dikkatli dinlememiz lazım. Yani hiç öyle komplo teorileriyle gitmememiz lazım arkadaşlar. Yani yenilmiş adam size söylüyor. O nedenle Tyson Fury de Deontay Wilder karşısında çok sert darbeler aldı. Yani bakın o görüntüleri bir şöyle slow motion de o yavaş izleyerek bir görüntüleri bir analiz edin. Kolay şeyler değil. Böyle herkesin altından kalkabileceği bir darbe değil. Ha, ne oluyor? Bu sizi otomatikman bir sonraki maçınızda etkiliyor değerli arkadaşlar. Ben Ricky Hatton'ın açıklamalarını geçerli buluyorum. Eski stiline mutlaka dönmelidir. Kesinlikle sahip olduğu özellikleri ön plana çıkartmalıdır. Çünkü Dillian Whyte, Deontay Wilder gibi değil. Deontay Wilder'ın sağ yumruğunu hiç tartışmıyoruz. Yani nasıl vurduğunu, insan olduğunu da zannetmiyorum ben o yumruğu attıktan sonra. Yani adamda doğaüstü bir şey var ama bunun haricinde bir şey yok. Şimdi Joseph Parker'ın açıklamalarında daha detaylı olacak. Şimdi Dillian Whyte'ın bir solu var. Solla kontrayı, sert kontralar yapabiliyor. Kroşeleri, kısa direkleri. Yani Povetkin maçını izlemişsinizdir. Yani ben çünkü böyle ara ara bu karşılaşmaları izliyorum. Yani kısa direkle bile Povetkin'i tek ayak üstünde geri vitese taktı arkadaşlar. Yani bunlar gözden kaçmamalı. Tyson Fury de söylüyor zaten. Yani ağır siklet her adam bir tehdittir. Ben de bunu söylüyorum. Ağır siklette ister 1 numara ister 100 numara. Hiç fark etmiyor. Yani bu adamlar karşılaştığı zaman bu bir risktir arkadaşlar. Sonuçta adam yani denk getirirse bu iş biter. Budur yani. O nedenle ben Ricky Hatton'ın açıklamalarını gayet geçerli buluyorum. Sizlerin yorumları ne olacak? Yine çok uzun konuştum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.